Evet, herkese selamlar. Gündem Arası programında bugün Sadullah bizimle birlikte olacak. Artunç Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum hepinize.
İyi yayınlar Sadullah, sen de hoş geldin. Şimdi e, tabii ki bu gündem arasında e, önemli detayları konuşacağız. Attığımız başlığa istinaden de A B D enflasyonu sonrasında altın ve borsalarda neler yaşanacak? Bunları birazcık öğrenelim istiyoruz. Çünkü zaten Eylül ayına da girdik. İlk haftayı bitireceğiz bu hafta itibariyle. Ee, önümüzdeki süreçte neler bekliyor bizi ve borsadaki hareketlenme nereye gidecek? Bunların detaylarını öğreneceğiz. O yüzden sözü direkt Artunç Bey size vereceğim. Ee, buraya baktığımızda enflasyon verisinin önemi de zaten faiz kararları, yüksek faiz, düşük faiz.
Evet.
Bunlarla birlikte de e, beklentiler nerelerde olacak?
Şimdi programı iki parçaya ayıralım. Bir tanesi e, konjonktürel olarak yatırım araçlarında neredeyiz, portföyümüzde neler tutmalıyız, e, pozisyonlarımız e, nasıl değişmeli konusunda. İkincisi bu enflasyon verisi gelecek. İşte yüksek gelirse ne olur, düşük gelirse ne olur, ne yükselir ne düşer onu belki e, konuşabiliriz. E, orada da şöyle bir e, durum var esasında. E, şimdi bakın biz e, ilk günden itibaren, yani Kasım Aralık'ta yayınlara başladığımız günden itibaren önce sektör seçimi üzerinde durduk. Sonra hisse seçimi üzerinde durduk. Değil mi? Şimdi ben bakıyorum, yani son dönemde hisse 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 demeye başladı pek çok hisse senedi pazarlamacısı da. E, bu hisse senedi pazarlamacısı dememin nedeni şu. Ben bir e, finans medyacısı olarak ve e, bir yatırımcı da olarak, trader da olarak e, öncelikle kendi çıkarlarımdan ziyade pozisyonum neyse o pozisyonumu neden aldığımı, neden doğru ya da neden yanlış olduğunu benim risk ve getiri beklentilerim üzerinden anlatıyorum şeffaflık. Yani ben hisse senedi ille de hisse senedi alın, ille de borsaya yatırım yapın diye bir yorum yapamam. Çünkü yani mesela bir aracı kurum Colendi Menkul. Burada aracı kuruma aracılık işlemleri yapılıyor. Ama burası çok işlem yapsın diye ille de e, hisse senedinde durun, hisse senedinde yüzde yüz olun, hisse senedinde şunu alın, bunu alın diyemem. Neyi diyebilirim? Konjonktürel olarak bu sene iki bin yirmi dört için nasıl bir portföy söylemiştim? O nasıl değişmiş ona bakabilirim. Yani ne diyordum ben? Paranızın büyük kısmı Türk lirasında durmalı.
Yabancı e, parada duracaksanız altında durmalı. Türk lirasında duracaksanız paranızın yüzde yirmisi hisse senedinde durmalı. Önce sektör, sonra hisse. Şimdi bunda bir değişiklik var mı? Hayır. Ben hisse senedi oranımı değiştirmedim. Sektör kağıt ne diyorduk? Yapı Kredi diyorduk. Yapı Kredi hikayesi geldi gitti. Turkcell, Turkcell hikayesi geldi gitti. Bugün hala Türk Varlık Fonu işte e, Körfez bölgesinde bir şeyler yapıyor, yapıyor falan. Sonra gerçi tahvil ihracı için gidilmiş gibi gözüküyor ama başka konularda konuşulur. Onun için geçen yayında konuşmuştuk. Koza'yı sormuştuk, hatırlıyorsun. Ertesi gün bu varlık fonu haberi çıktı. İşte Kozalar yüzde dört yaptı falan. Şimdi neden bu sektörler ve özel olarak hisselerden bahsedip o yüzde yirmi hisseyi devam ettirelim diyoruz? Çünkü yani biraz sonra belki Sadullah o konuda bize ışık tutacaktır. Yani geçen yayında da konuştuk. Ya altı yüz tane hisse var, alınacak otuz tane hisse var. Belki yirmi tane hisse var. Ve bir süre böyle olacak. Bunları bulmak lazım. Ondan sonra. İkincisi, bu enflasyon verisi öncesinde Amerika'da altında duralım dedik. Altın ne yaptı? Dolar bazında yüzde yirmi yaptı. E doğru söylemişiz. T L'de duralım dedik. Dövizde durmanın bir getirisi yok dedik. Eylül'e kadar T L dedik. T L'deyiz, T L getiri yaptı. Şimdi bugün gelecek enflasyon verisiyle ne anlayacağız? Ne yapmalıyız öncesinde ve sonrasında? Bence Amerika resesyonda. Resesyon Kasım'dan sonra açıklanacak. Amerika'da enflasyonun bir miktar yüksek kaldığı bir ortam olacak. Çünkü Amerika yüzde iki enflasyon hedefini tutturamayacak. Ama resesyon korkusu dolayısıyla faiz indirimlerine başlayacak. Bu da altını inanılmaz şekilde yukarı gönderecek. Onun ardından belki bir soluklanma göreceğiz. Sonrasında ise bence bir süper emtia rallisi göreceğiz. Çünkü şu anda ekonomiler yavaşlıyor falan filan, bir süper emtia rallisi göremeyiz. Ama altında önümüzün üç bin dolar seviyesine doğru çok açık olduğunu düşünüyorum. Demek ki bugünkü enflasyon verisi öncesinde olup biten veri ne gelirse olsun bence çok fazla değişmeyecek. Çok off bir veri gelmedikçe. Enflasyonun hafif düştüğünü ama yüksek kaldığını göreceğiz. Ama Fed faiz indireceği için bu haber sonrasında gelecek hareket bir alım yönünde olursa şaşırmam altını ve e, borsaları. Satım yönünde olursa bir alış fırsatı olarak değerlendiririm. Benim genel olarak bakış açım bu açıkçası. Ee, özellikle yurt içinde ve yurt dışında bir Eylül'ün ikinci yarısıyla birlikte, yani çok az bir süre kaldı zaten, bir toparlama, bir olumlu hareket açısından önümüzün açık olduğunu düşünüyorum. E, ama tabii Türk borsası açısından bakıldığında dediğim gibi çok ama çok seçici olmak gerekiyor.
Teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Sadullah, söz sende. Ee, yeni stüdyomuzdan da e, çok güzel gözüküyor görüntü. <laughs> Evet. Dilersen e, buradaki yorumla, başlıkla birlikte Artunç Bey'den e, görüntüyü aldık. Peki o zaman baktığımız zaman böyle bir süreç içerisinde e, şu an borsada e, yeni yatırımcılar için bu seviyeler girmek mantıklı mı? Çünkü zaten hemen hemen beklentileri konuşuyoruz. A B D enflasyonunun e, hem dolar noktasında hem kur noktasında da e, bizim tarafı etkileyecek e, durumları var. E, peki bunlarla ilgili nasıl bir şey söyleyebiliriz? Borsada şu an yatırım zamanı diyebilir miyiz? Yoksa buradaki görüntüde e, riskler mevcut mu yüksek derecede? Öyle soralım. Evet. Ses gelmiyor. Ses gelmedi. Ses gelmiyor.
Yeni stüdyo olunca yeni stüdyonun bazen de- değişimle birlikte bazı...
Aksilikleri mi?
Heh, geldi Sadullah, hadi dinliyoruz.
Geldi mi?
Geldi geldi.
Evet, geldi şu an.
Tamam, okey. O zaman mikrofonda bir problem var herhalde. Ee, şöyle başlayacaktım. Ee, <clears throat> önümüzdeki on iki ay için, yani e, Eylül iki bin yirmi dört, e, Eylül iki bin yirmi beş, e, bu dönem için e, bizim en iyi, e, en yüksek potansiyel gördüğümüz ürün Borsa İstanbul tarafı. E, yani şunu söylemeye çalışıyorum. E, bugün fiyatlamalara bugün bakarak yatırımcılar son dönemde şöyle yakın zamanda izlediğimiz bizim anomali, birkaç yıllık anomali e, çok fazla değiştirdi beklentileri, algıları da bozdu. Bu aslında işin olumsuz, en olumsuz tarafı. E, herkes bugün yatırım yapıp bunu kısa süre içerisinde buradan reel getiri elde etmeye çok alışmıştı. E, ama normalleşiyoruz, yani çok uzun zamandır e, piyasalar normalleşiyor işte yaklaşık bir seneden fazla. Bundan sonraki süreçte de artık piyasa normalleşecektir. Ee, unutulan bazı adımlar var. Onların artık tekrardan devreye gireceğini düşünüyoruz. Sadeleşme adımları çok fazla havada kaldı. Ee, enflasyonla mücadele çok öne çıktı çünkü. E, bu tarafta yeniden adımlar atılacağını düşünüyoruz. Ancak hani en başta işte başlık üzerinden gidecek olursak e, on iki aylık vade için e, en iyi yatırım ürününün Borsa İstanbul tarafında hisse senedi yatırımı olduğunu düşünüyoruz bu noktada. E, bunun da karşılıklarını özellikle önümüzdeki birkaç aylık enflasyon verisinin ardından da e, piyasa reaksiyonunda bununla birlikte şekilleneceğini düşünüyoruz. E, ben biraz şey tarafına, e, ons altın tarafında o kadar olumlu olmadığımı söyleyebilirim. E, ons altında fiyatlanan zaten Amerikan faiz indirimleriydi. Yani jeopolitik riskler orada dönem dönem evet fiyatı e, diri tuttu. E, ama baktığınızda Amerikan on yıllıkları sene başındaki seviyelerine sadece böyle on baz puan falan altında olmasına rağmen ons altın tarafında yüzde yirmiye yakın bir yükseliş görüldü Artunç Bey'in dediği gibi. E, o bence zaten e, iyi bir fiyatlamayı önden yaptı. Bundan sonra tan- jeopolitik tansiyonun düşmesi de bence oradaki ilgiyi azaltacaktır. E, bunu e, iki bin yirmi yaz döneminde ilk aşı bulundu haberindeki fiyatlamaları hatırlarsanız eğer, e, o günden sonra çok uzun süre, e, birkaç sene altın fiyatları çok toparlayamamıştı. iki bin yetmiş görüldüğünde Pfizer aşı bulduk demişti bir Ağustos gününde. E, ons altın tarafı için de bence çok iyi bir getiri var. Bundan sonra yukarı yönlü hareketlerde ben kar alınabileceğini düşünüyorum açık konuşmak gerekirse. E, T L tarafındaki e, ürünlerde de şu an risksiz taraf evet ağır basıyor. Burada biraz da bence ürün içerisinde de bence hareketleme, fiyat hareketleri yapılabilir. Daha doğrusu pozisyon ayarlamaları yapılabilir. Neden diye soracaksınız. Şu an para piyasası fonları ciddi bir avantajlı. Ancak faizin de artık zirve noktasındayız ve bundan sonraki süreçte özellikle birkaç aylık enflasyon verisinin e, birkaç önümüzdeki iki ay enflasyon verisinde biz yüzde iki ve altı rakamlar görürsek e, piyasa bank e, faizleri aşağı gelecektir. Dolayısıyla bu da para piyasası fonlarının cazibesini e, ilerleyen dönemlerde azaltacaktır mevduata göre. Dolayısıyla bu zirve noktalardan T L mevduat para piyasasına fonlarına göre e, bir geçiş yapmak isteyenler için yüksek bir oran bulduğunuz noktada daha iyi olabilir. Çünkü faizlerin düştüğü ortamda para piyasaları e, eskisi kadar avantajlı olmayacaktır e, diye düşünüyoruz. E, ama Borsa İstanbul tarafı için dediğim gibi e, çok uygun seviyelerdeyiz. Burada bu e, ben dünkü hissenin soru yayınında da anlatmıştım. Yani sürecin dibindeyiz. E, bu piyasa Şubat ayından beri e, genele yayılan bir yükseliş yok. Sadece sene başındaki iki yüz elli dolardan e, üç yüz yirmi dolara gittiğimiz harekette, yani yedi bin beş yüz on bin beş yüz hareketi altı yedi haftalık genele yayılan bir yükseliş görmüştük. Günde beş altı milyar dolarlık işlem hacimlerimiz vardı. E, bugün gelinen noktada işlem, günlük işlem hacmi iki milyar dolarlara kadar geriledi. E, aslında Şubat ayından bu yana da sadece bankacılık, dönem dönem B İ M E, ve işte holdingler öncülüğünde bir yükseliş yaşamıştık. Burada altı aydır zaten çoğu hisse senedi yoğun fonun son altı aylık getirisine de bakarsanız e, nominal anlamda sıfır. Yani sıfır ile yüzde beş yüzde altı arasında e, çoğun fon, çoğunlukla performanslar. E, bu da aslında piyasanın e, durumunu oldukça gösteriyor bize. E, ben dediğim gibi yani bundan sonraki süreçte e, Borsa İstanbul tarafı bence yavaş yavaş toparlayacaktır. Ancak hacimlerde yeniden güçlü bir yükseliş olmadığı sürece yine genele yayılan bir yükseliş olmayacaktır. E, ben bu sene e, orta, çok uzun zamandır aynı söylemdeyim. iki bin yirmi beşte genele yayılan güçlü bir yükseliş e, öngörümüz devam ediyor Borsa İstanbul tarafı için. Amerikan verisi de başlık atmıştık. İstiyorsanız orayı da değineyim biraz.
E, manşetin sıfır nokta üç puan azalması bekleniyor iki nokta dokuzdan iki nokta altıya. Bu baz etkisiyle, e, yaşanacak bir gerçekleşme. Geçen senenin Ağustos ayındaki aylık enflasyon Amerika'da sıfır nokta altı idi. Bu denklemden çıkıyor son on iki aydan. Bunun yerine bu ay sıfır nokta ikilik önceki aya paralel bir enflasyon oranı gelmesi bekleniyor. Bu da manşeti iki nokta dokuzdan iki nokta altıya indirecek. Tabii piyasa bu manşetteki geri çekilmeyi, e, iştahlı karşılayabilir. Bu normal. E, çünkü Fed'in, e, mev-, hedefine yakınsadığını gösterecektir. Ancak aylık bazda sıfır nokta ikilik enflasyon, e, Fed'in hedefinden uzak bir enflasyon oranı. Onu da belirtmekte fayda var. Burada özellikle bugün çekirdek tarafta yukarı yönlü bir sapma olması halinde, e, özellikle re-, resesyon endişelerinin de arttığı ortamda hem resesyon hem, e, is-, e, enflasyonda yukarı yönlü bir sürpriz. Bence burada piyasadaki risk iştahını iyice, e, tekrardan bozabilir. Zaten geçen hafta da çok iyi değildik. Ara ara to-, e, düzeltmeler yaşanmasına rağmen. E, o yüzden bence bugün gelecek Amerikan verisine biraz o açıdan da bakmak gerekiyor. E, yük-, çekirdek tarafta yukarı yönlü bir sürpriz, e, piyasaları biraz rahatsız edebilir. Biraz, e, tekrardan farkındaysanız son iki aydır şu noktaya evrildik. Kötü piyasa, kötü veri, iyi veri, iyi piyasaya evrildik. O yüzden kötü bir veri piyasaları da artık kötü etkileyecektir. Yani eski geçmişte şöyle fiyatlanıyordu. Kötü veri geldi, eyvah F E D, e, yumuşayacak. Çok daha erken yumuşayacak, daha hızlı yumuşayacak. Ama, e, o noktaya yaklaştıkça artık, çünkü Fed'in bu sene iki tane indireceği zaten garanti. E, ana senaryo hatta üç, üç tane indirim yapacağına evrildi son gelen istihdam raporunun ardından. E, o yüzden, e, gelen kötü veri, indirim beklentileri zaten fiyatlamaların içerisinde olduğu için, e, piyasada biraz risk iştahını bozabilir diye düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, o zaman birkaç tane daha sorum var bununla ilgili. Şimdi genel olarak baktığımızda burada tabii ki yatırımcılar için yapıyoruz bu programı. Hem sizlerle birlikte makroekonomik bilgi sahibi oluyorlar hem de portföylerini biraz daha e, detaylı bir şekilde e, bence yönlendiriyorlar diye düşünüyorum. Peki o zaman buraya baktığımızda sektörel bazda e, işte e, hangi sektörler, yani borsa yatırımı, emlak yatırımı, yani ve bunlar hangi vade özelinde bakılmalı böyle bir süreçte? Çünkü bir kriz dönemindeyiz ve buraya baktığımızda bu kriz dönemi içerisinde e, en uygun vadeyi seçmeleri gerektiğini düşünüyoruz. Tabii kişiler açısından biraz daha farklılık gösterebilir ama genel olarak ekonomik döngüler ve borsa vadesi bu süreçte önemli. Hangi sektörlere e, dikkat etmemiz gerekli, e, nasıl olmalı, nasıl ilerlemeliler? Biraz da bunlarla ilgili datayı istiyorum sizden. Yoksa hisse bazlı mı ayrılacak, sektör olarak da bakabilir miyiz?
Ben sektör olarak bakmanın şu ortamda çok doğru olmadığını düşünüyorum. Bugünkü şok örneğinden gidelim mesela. Yani BİM Migros'a bakıyorsunuz. Şokta bir bilanço geliyor. Herkes şok hakikaten yani. Yani böyle bir e, bilanço. Hani birçok analistin bile e, hani yani ya bu hisse çok ucuz, e, yapısal olarak problemler olmasa çok başka yerde diyeceği bir hisse. Ama yani bir bilanço açıklıyor. Siz yanılmıyorsam geçen gün BİM mi Migros mu BİM mi şok mu yaptınız öyle bir öyle bir şey.
Evet. Evet, evet.
Belki yani bu bu örnekten gidilebilir.
Evet, yap.
Yani şimdi ya sektör dersen olmaz. Yani olmuyor işte. Yani şimdi perakende sektörü desem olmaz. Yani Migros BİM varken şok olmaz gibi bir durum çıkıyor ortaya. Hocam perakende sektörü dediniz. E, şok aldım. Olmuyor işte. Dolayısıyla bence hisse bazlı konuşmak lazım. O yüzden ben hep söylüyorum, hikayesi olan e, hisse senetlerinden e, çokça e, bahsediyorum. E, ben hani şey e, hani nedir adı, hisse yorumu etik olarak çok fazla yapmıyorum. Yani onunla e, hani ara ara şeylerini veriyorum. Bunu Yapı Kredi'de bir hikayesi olduğu için söylemiştim. Turkcell'de bir hikayesi olduğu için söylemiştim. Ya şimdi belki ben de taşıyorum. Hani e, şey e, gerçi sizin ekip çok beğenmiyor ama ben kozaları beğeniyorum. Hani bu sadece altınla falan alakalı değil. Ondan sonra hani benim söyleyebileceklerim e, bunlar doğrusu. E, ben hisse almak e, tarafında e, çok fazla hisse senedi olmadığı için hikayesine gerçekten, gerçekten güvenilen e, ve hani yüzde elli düşse bile satmayacağınız hisse alınması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü öbürleri bir hype'la gidiyorlar genelde. Yani şimdi ben Kozal demiş olabilirim. Ben Kozal'ı tutacağım. Çünkü ben orada bir e, varlık fonuna geçişin, e, yasal sürecin tamamlanmasının ardından büyük bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Onun için e, onu söylüyorum. Böyle hikayeleri olan hisse senetleri bence buradan toparlanabilir artık. Yani e, hani e, hissede alt taraf sınırlı, üst taraf bence daha açık ama maliyetimiz faiz. O yüzden bence hisse seçimi çok önemli. Onu da işin uzmanına bırakayım.
Evet Sadullah, söz sende. Buraya baktığımızda Artunç Bey'e ekleme yapmanı e, bekliyorum. <laughs> Hem de burada bir vade süresi de alalım senden, olur mu?
Tabii ki ya az önce vade belirtmiştim zaten. Önümüzdeki on iki ay için en iyi e, bence yatırım ürünü Borsa İstanbul olacaktır.
Evet.
Ya piyasalar her zaman ön, e, ön, önden fiyatlama yaparlar. Yani Merkez Bankası'nın attığı adımların etkilerini altı dokuz ay sonra hissedersiniz. Piyasalar da, endeksler de e, bir şeyleri alt, birkaç çeyrek e, Önden fiyatlar. Yani örnek veriyorum, biz işte geçmişte yaşadığımız güçlü yükseliş neydi? E, normalleşmeyi fiyatladık. Yani orada uzun zamandır bir ayrışmamız vardı. Yurt dışıyla bağlantımız kopmuştu. E, tekrar buraya yabancı yatırımcı gelecek ve işte biz e, yatırım yapılabilir seviyeye ulaşmaya yönelik işte bu fiyatlamayı izledik. E, gelinen noktada son altı aydır neyi fiyatlıyoruz? E, yüzde elliye çıkan politika faizinin e, finansman maliyetlerinin artması ve talebin yavaşlamasının e, bilançoları olan ve enflasyon muhasebesinin bilançoları olan son birkaç üç, iki sene, üç senede şişmiş, enflasyonla şişmiş e, finansal tabloların e, enflasyon muhasebesiyle arındırıp normalleşmesi, aslında öyle çok da büyük kar büyümelerin olmadığını altı aydır fiyatlıyoruz. E, gelinen noktaya baktığımızda işte Şubat, Eylül'deyiz. E, burada da işte bu noktanın, bu döngünün de artık sonuna geldik. Bundan sonra artık e, ne fiyatlayacağız? Ee, ekonominin biraz daha iyileşmesini fiyatlayacağız. Yani daha e, sıkı ortamın, e, gevşek demeyeyim ama faiz indirimi, e, or, finansal koşulların gevşeyeceği anlamına gelmiyor. Görece eskisi kadar bu kadar yüksek finansman maliyetleri olmayacak. E, bu da belli sektörleri canlandıracak. İçerideki e, tekrar finansmana erişimi kolaylaştıracak. Bu da şirketlerin yeniden yatırım yapılabilir, yatırımlarına devam etmesini sağlayacak. Daha da önemlisi E, bu e, risksiz getiri dediğimiz şey bizim hisse senedinde değer belirlerken kullandığımız oran. Yani biz bir şirketin gelecekteki serbest nakit akışlarını, firmaya olan serbest nakit akışlarını bugüne indirgerken bir risksiz faiz oranı kullanıyoruz. E bu da ne kullanıyoruz? Uzun vadeli tahvil oranı. Şimdi uzun vadeli tahvil oranı işte yirmi sekizde. Bunu bu tekrar aşağıya geldiğinde bu sefer e, e, hisselerin değerleri artıyor. Yani e, matematiksel olarak, rasyonel olarak burada bir değer ortaya çıkıyor. E, o yüzden bunun direkt olarak değerlemeleri de pozitif bir katkısı olacaktır. E, hisse tarafında da direkt şimdi e, rapor yazmadan söylemeyeyim ama zaten biliniyor. Biz yani gıda ve içecek sektörünü çok uzun zamandır öne çıkartıyoruz. Dün Aselsan geldi. Bu sabah bilanço değerlendirme raporu yayınladık. Yani e, müthiş rakamlar var Aselsan'da. Yani tarihin en iyi e, ihracat oranına ulaşmış durumda. Yılın ilk yarısında yüzde on üç buçuk on dörtlerde ihracat oranı var. E, baktığınızda E, bu sene işte bir milyar dolar üzerinde e, yeni ihracat siparişi almayı hedefliyor. Ba- backlogları yani birikmiş siparişleri on iki buçuk milyar dolara ulaşmış. E, hem içeride hem dışarıda e, savunma sanayi harcamaları artıyor. Biz de işte geçen iki bin yirmi ikide e, bir nokta altıydı e, savunma sanayi gayri safi yurt içi hasılamız, savunma sanayi, savunma harcamalarımızın gayri safi yurt içi hasılaya oranı iki nokta üçe çıktı. Bu işte biraz daha artarak devam edecek gibi. Yani e, bazı tepedeki ülkelerde çok daha yüksek oranlar var burada. E, bütün dünyada savunma sanayi harcamaları artıyor. Bizde de artıyor. E, hem bizim yeniden iyileşen dış ilişkilerimiz savunma sanayimizin ihracat e, kanallarını tekrardan gevşetti. İşte hatırlarsanız Kanada ambargoyu kaldırdı, Amerika'da işte alışverişler oldu vesaire.
E, bunlar tekrar normalleştiriyor. İyi bir sektör. Talep esnekliği, talep yüksek faiz ortamında, ekonominin yavaşladığı bir ortamda talep sıkıntısı çekmeyecek ve döviz bazlı anlaşmalar yapan bir sektör. Döviz long bir işlem. Örnek veriyorum, Aselsan e, aldığı siparişlerin, bakiye siparişlerinin yüzde seksen ikisi döviz, euro, dolar. Ama harcamalarının yüzde altmış altısı T L. Yani bu direkt olarak e, döviz long bir iş modeli anlamına geliyor. E, döviz korunaklı bir iş olarak yorumlayabilirsiniz. Onunla birlikte sağlık sektörünü beğeniyoruz. Burada beğendiğimiz hastane şirketleri var. Borsa İstanbul'da da işlem gören. E, burada işte yeni kapasite, e, daha doğrusu tadilatların bitmesine yakın olan e, hastaneler var. Onların devreye girmesiyle işte sağlık turizmine ilişkin yine mesela orta vadeli programda da vardı. E, bu yeni sağlık sektörü turizmine yeni giren şirketler var burada. Ayrıca yeni işte klinik açan e, hastaneler var. Bunların da önümüzdeki çeyreklerde e, olumlu bilançoları, olumlu yansımaları görecek. Ben çok uzun zamandır biliyorsunuz herkeste bir G Y O e, şeyi var. E, o tarafta ben o tarafa şöyle yaklaşıyorum. Yani orada evet e, net aktif değerlerine göre bir iskonto var ama hikaye satın almanın maliyeti yüksek. Yani politika faizi yüzde elli iken e, bir süre daha bu mevcut tema devam edecek demiştik ve mevcut tema hakikaten devam ediyor. İşte telekomünikasyon sektörü bir de buna ek olarak tabii ki söyleyebileceğim. Telekomünikasyon sektöründe ilk çeyrek, ikinci çeyrekten daha iyi sonuçlar gelecek. Ee, yanılmıyorsam yarın akşam Turkcell'i alacağız. Pazartesi de e, Telekom bilançosunu, Türk Telekom finansallarını alacağız. Kurdaki yatay seyir e, burada ikisine de ikinci çeyrekte olumlu yansıyacak. Üçüncü çeyrekte de e, hatırlarsanız bir Haziran-Temmuz döneminde e, fiyat artışları görülmüştü orada. E, ve enflasyonun da artık e, ücret zamları da yapılmadı. Enflasyonun düşüşe geçtiği üçüncü çeyrekle birlikte orada marjlarda daha da iyileşme göreceğiz. üç ikiden de daha iyi olacak diye düşünüyoruz o yüzden. Kurda e, çeyreği kapatırken kurda büyük bir yukarı yönlü hareket izlemezsek. E, bence buralarda kalınabilir diye düşünüyoruz şimdilik. Ama e, iki tane arka arkaya yüzde iki altında enflasyon gördüğümüz senaryoda bence faiz indiriminin doğrudan ve direkt olarak et, e, olumlu yansıyacağı sektörlerde de pozisyon alınabilir e, diye düşünüyoruz. Bir de şunu söyleyeyim, bunlar içerisinde de e, borç yapısı düzgün olan, net nakdi güçlü olan şirketler öne çıkacak. Çünkü ilk altı ay çok yüksek bir enflasyonla enflasyon muhasebesinin olumsuz etkilerini gördük. Mesela dün Aselsan'da da sekiz milyara yakın e, enflasyon muhasebesinden kaynaklı net parasal pozisyon zararı var. Yani bu üçüncü, dördüncü çeyrekte bu etki daha az olacak. E, bu da açık, o yüzden marjları karlı, net karı iyileştirecek. Buna da dikkat edilmesi gerekiyor. Holdingler tarafında da e, bankası olmayan küçük holdingleri e, beğendiğimizi söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel e, detaylı açıklamalar yaptın. Ağzına sağlık Sadullah.
Rica ederim.
Evet Artış Bey, sizlere de çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, çok
Bankası olmayan küçük holding nedir onu söyleyiver de insanlar biliyorsun şey ya hocam şimdi bizi uğraştırma hissenin adını söyle diyecekler.
Ya, <laughs> ya bankası olmayan küçük holding mesela aklıma şey geliyor.
<laughs>
E, cirosunun yüzde doksanı gıda ve içecekten geliyor. İşte Migros'un sahibi, e, Anadolu Efes'in sahibi.
Anadolu grubu.
Anadolu grubu diyebiliriz, evet, o grupta.
Ha, tamam. Okey.
Çünkü orada şöyle bir şey oldu. E, net aktiflerine göre iskonto çok yükseldi mesela Agol tarafında. Yine Doğan Holding tarafında da benzer bir durum var. E, dönem dönem işte holding aldığınızda aslında o iştirakleri
Doğan Holding'in bankası var ama ha. Onlar biliyorsun bir yatırım bankası aldılar.
D, D yatırım, aynen yatırım bankası aldılar.
Ha, ha.
Şeydeki e, ağırlığı çok düşük. Yani mevduat bankacılığı tabii.
Değil tabii. Tabii değil.
Aynen.
Mevduat bankacısı değil. Yatırım bankacısı onlar.
Aynen. Aynen evet.
Sevgili Hulusi'nin genel müdürü olduğu banka.
Mev-, yatırım bankaları bir ara açmak <laughs> evet.
Evet.
Yatırım bankası açmanın şeyi düşüktü bir ara. O yüzden çok fazla bir dönem yatırım bankası açıldı ama çok fazla da e, orada faaliyetler göremedik henüz. Umarım ilerleyen dönemlerde yatırım bankacılığı da gelişir diyelim Türkiye'de.
İnşallah.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Peki bir sonraki programda tekrar görüşeceğiz ama şunun da bir hatırlatmasını yapmak istiyorum. Colendi Menkul Değerler olarak zaten YouTube kanalında e, Sadullah'ın da e, diğer bu hisse analizi programı e, gerçekten önemli bilgiler içeriyor. Özellikle hisse senetleri üzerinde işlem yapıyorsanız e, bu yüzden biz buradayız. Bu yüzden Colendi Menkul Değerler hem Amerikan borsasında hem de yurt içi piyasalarında sizler için var diyorum. Peki e, kanalımıza abone olurken de bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Cuma günü görüşmek üzere inşallah.
Görüşürüz.